Eğer ki benim yanımda yer almak istemiyorsanız da sizin kılığınıza zarar
Allah aşkına
Beyler, bir bok olacak orada.
vermeyeceğime de şeref sözü veriyorum. Tamam.
Beyler yukarıya sarın bak.
Emir Bey, böyle bir söz vermenize gerek yok zaten.
Adamları.
Ben bu adamlara yüzüne karşı söyledim. Benim Emir Makarov'la ufak tefek dertlerim, sıkıntılarım olabilir.
Birkaç keleşli yukarı tarafa çıksın.
En, en azından sizin gibi kalleşlik yapmıyor. Birleşip vurmuyor.
Kesin bir bok olacak
Kendi başına yapıyor.
İşte anlamadığın şey de bu Santino.
Anladın mı? Yanına yanına genkleri, ne bileyim, aileleri
Santino. Santino beni dinle. Santino beni dinle.
benim silahçıma girmiyorlar.
İşte Santino olay da tam olarak bu.
Senin silahçına kim girdi?
Varsa, varsa
Bir saniye, Zülfikar.
Senin silahçına kim girdi?
Boşta biri var mı?
Bir dakika da bunun silahçısına kim girdi?
Ya bir saniye işte Zülf- e, Santino anlamadığın şey.
Baban geldi. Mezardan kalkıp baban geldi.
Hatırlamayacak şeyleri hatırlama.
Ya Zülfikar dursana bir. Santino.
Şu yanınızdaki adamlar nerede beyler? Gelsinler artık.
Santino diyor musun beni?
Duyuyor duyuyor.
Dediğin gibi olay da tam bu işte. Bizim dostlarımıza bir hata yapıldığında, düşman olduğunda biz el birliğiyle gidip yardım ederiz.
Göktürk, Konseyiniz nerede? Nerede bu adamlar? Nerede? Sadece ikiniz misiniz bu konseyde? Nerede sizin şu beyin takımınız Hakan Sanchez ya?
Şu an tüm oluşumların korumaları burada.
Korumaları.
Sadece patronları yok. Onlar da birazdan gelecekler.
Nerede bu patronlar? E gelsinler artık ya. Çok fazla.
Sana biz yeteriz, sen boş ver onları.
Tamam gelmeye başlamışlar. Ben bir onları söyleyeyim. Bekle.
Gelsinler bakalım.
Bekle Emir. Mezarında ben de bekleyeceğim zaten.
İstiyorsanız Black.
Geçelim
Zülfikar bir şey soracağım.
Sen sus da abilerin konuşsun.
Siktir lan.
Abi mi? Ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Niye karşıma gelip hiç savaşmadın lan benimle?
Geriye dön, daha gelme, daha gelme, daha gelme. Sıkıntı çıkarsa ne yapacaksın?
Ertuğrul.
Hep bir saklanıyorsun. Hep bir köşelerdesin.
Santino. Abi ben sana dün dedim ya.
Adamlarına vura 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 bıktım ama. Gel
Tırının tapusu üstüme geçecek, az kaldı.
Ben dedim sana.
Yokluğumda gidip oturuyormuşsun.
Heh.
Zülfikar, senin çapın benim dostlarımdan bir şey almaya yetmez.
Yetmez mi?
Evet.
O yüzden, o yüzden mi sana ağlıyorlar? Ben sana ne dedim?
Bana kimse gelip bir şey ağlamıyor.
Ben sana o gün de söyledim.
Ben dostlarımı korurum.
Benim bu şehre gelmem için bir süre müddet. Sen beni sonra göreceksin.
Ben dostlarımı korurum.
Emir.
Benim dostlarım bana gelip ağlamaz. Anladın mı?
Tanıdığın zaman görürsün beni Emir.
Benim- Dostum da ağlayacak bir adam olmaz. Anladın mı?
O yüzden mi sen geliyorsun malikanesine?
Buyur patron.
Namusunu sen mi koruyorsun?
Ben dostumu korurum.
Ne?
Çok konuşuyorsun da boş konuşuyorsun.
Baylar, Müsaade verin bakayım bir.
Arkaya geç.
Arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, beyin takımı da gelmiş.
Beyin takımı geldi geldi.
Lazım mı vereyim biraz?
Yok, ben zaten senin kafandakini söküp alacağım, rahat.
Oo, ona gücün yetmez de. Hayırdır ya sen böyle bir agresifsin yine bugün.
Arkaya geçelim lan.
Dostum bir şey.
Buna gücüm yeter.
Ne oldu, kim sinirlendirdi seni?
Beni kimse sinirlendirmedi.
Arkaya
Sadece sayım yapmaya geldim.
Ne sayımı yapacaksın?
Mezar kazdırıyorum da sizin için.
E bol bol kazdır ya elli altmış tane.
Hmm.
Tamam. Şimdi beyin takımları sen misin? Gel bakayım öne.
Marco ne oldu?
Konuşalım seninle.
Geç bakayım Hakan Bey. Beyler bir açılın arkadaşlar, açılın.
Dinliyorum, söyle.
Bizim açılın.
Konsey kurmuşsunuz Hakan Sanchez.
Evet.
Kime sordunuz bunu yaparken?
Birine sormamız mı gerekiyor?
Evet, bana sormanız gerekiyor.
İşte biz kimseye sormamak için zaten.
Mek şu arka tarafta durun hemen.
konseyi kurduk.
Yani diyorsunuz ki bundan sonra kendi işimizi kendimiz yaparız.
Aynen öyle. Benim malikaneme geldiğin zaman sana bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun?
Kendi ipimizi kendimiz keseriz. Hatırlıyorum.
Tabii.
Heh.
Efendim.
Bu yanımda gördüğün insanlar da benimle aynı fikirde, aynı düşüncede olan insanlar.
Arkaya.
Ee,
E biz de bu insanlarla oturduk, konuştuk, ettik.
ee,
E, hepimiz ortak bir yolda buluştuk.
ee.
Bunun şehir için, bizler için, bu şehirde yaşayan diğer aileler için daha güzel olacağını düşündüğümüz için bu konseyi kurduk.
Hakan Sanchez.
Gelmek istersen sana da sandalye, sandalye var.
Hakan Sanchez.
Evet.
Ben olmasaydım iki gün önce P D seni ne yapıyordu?
Emir, istersen bir telefonun kırmızı bültene bak.
Ben-
Hakan Sanchez'i kurtaran kişi de benim.
Ben senden yardım istemedim.
Sus.
Bugün dikkatini çekerim.
Ben şu an senin patronla konuşuyorum Göktürk. Sen sus.
Ben patron değilim, dostuyum.
Beyin takımı sen misin? Caydırıcı güç de Armageddon'la kartalmış.
Bak, ben patron değilim, dostuyum.
Şimdi Göktürk, Zülfikar ve Hakan Sanchez.
Yo, bu yeni gelen aileler de bizim yanımızda. D.
Fark etmez. Benim adım, benim adım Emir, soyadım Makarov.
Ne oldu arkadaşlar, bir anda fikriniz değişmiş öyle.
Ben dediğim gibi korkuyorlar.
Sen
Dün de söylediler. Emir yokken cayır cayır ötüyorlardı.
Bir saniye, bir saniye Zülfikar Bey.
Zülfikar.
Zülfikar Bey bir saniye, bir saniye.
Burada büyüğün konuşunca sus.
Bir dakika. Ee, şimdi şunu söyleyeceğim.
Ateş olsan cürmün kadar yer
Şimdi
Zülfikar Bey.
yakarsın Emir.
Lan kes!
Bir saniye. Bir dakika.
Sus lan!
Bir dakika. Burada bir... Buyur, dinliyoruz seni.
<laughs> Ben bu adamı ciddiye alamıyorum bile.
Hakan Sanchez.
Evet.
Sana tekrar söylüyorum. Benim adım Emir, soyadım Makarov. Sen yanındaki bu adamların kurmuş olduğunuz konsey, hepiniz şunu bilin. Kimseyi yalvartmadan öldürmem. Sizi buna pişman edeceğim.
Şimdi biz yalvaracak olsaydık zaten bu arkadaşlar gibi senin yanında olurduk.
Bak, ben size olacakları söylüyorum. Üçünüzü de alacağım. Tamam mı? Üçünüze de etek giydirip karakolun önüne sizi bırakacağım. Eğer ben bu dediğimi yapmazsam Kendi kafama da kendim sıkacağım.
Hı.
Şu esprilerin de olmasa.
Siz bu kurmuş olduğunuz konseyden vazgeçiyor musunuz?
Vallahi kim güldürecek bizi?
Yoksa sonuçlarına katlanacak mısınız? Ve sen şu maskeli adam bir daha ağzını
Şimdi sen şunu söyle önce.
Sen şu silahçının bir işini, yarısını bize ver.
açarsan senin amına koyarım, seni burada vururum.
Kimi diyor?
Sana diyorum. O arkada konuşan var ya.
Şimdi bir birincisi senin- Burası-
Aynen.
Sus.
Aynen. Ben burada patronlarla konuşuyorsam patronlar konuşur. O silahı götüne sokarım. İndir onu.
Şimdi
Sus.
İndir o silahı.
Konuşma.
Evet, dinliyorum.
Birincisi. Bu konseyin kurulması seni niye bu kadar rahatsız etti?
Gelsene.
Bu şehrin sefiri benim.
Ha diyorsun ki
Burada dengeleri ben sağlarım.
korku dumanı dağları sardı diyorsun.
Kuralların neden dengesini sağlamadın?
Burada bir saniye arkadaşlar. Bir dakika.
Ya bu adama siz yapmadıklarını anlatsanıza.
Sen Burada o zaman şöyle bir şey diyorsun. Bak kendi ağzınla kendin söylüyorsun bunu. Bu şehirde düzeni ben sağlarım diyorsun. Bu düzeni